Evet sevgili kardeşim, dikkat dikkat diyorum. Biraz sonra karşılaşacağın soru üniversite sınavında geldi. Yanlış olmasın, iki bin yirmi üç T Y T olabilir. Şimdi sevgili kardeşim L G S'de de gelir. Mantık çok güzel. O yüzden iyice anlamaya çalış. Vakit kaybetmemek için ben biraz çözümünü önden yaptım. Ama mantığını anlayalım. Burada bir kesrimiz var. Kesrimizi görüyorsun. Ney bu kesir? dokuz bölü yirmi beş. Şimdi soruyu bir okuyalım. Bu kesrin kareköküne eşit olan diyor. Şimdi bunun karekökünü bul. dokuz bölü yirmi beşin karekökü nedir? üç bölü beş. Bu kesre eşit olan kesri ifade etmek için boyalı olmayan parçalardan kaç tanesi daha yeşil renge boyanmalıdır diyor. E üç bölü beşi kardeşim yukarıda eşitlemek için ne yapalım? yirmi beş tane parçamız var ya, genişletme yapalım. beş ile genişlettin, ne oldu? on beş bölü yirmi beş. Demek ki on beş tane boyalı olacak. E burada kaç boyalı var? dokuz. Kaç tane daha boyaman lazım o zaman? altı. Gelirsin Denizli'yi işaretlersin. Şahane bir sorudur.